Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişini özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Ayhan Utkan hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Teşekkür ediyorum. 10 numara çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz 22 şanslı numara içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde ayrıca 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı bilgilendirmelerde de bulunmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak Online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. 10 numara çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 435.965 TL, Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz 20.02 gösteriyor Bizler şimdi Piyango TV YouTube kanalında Canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize Başlıyoruz Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden Çalışıyor tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum Evet makinemiz 80 adet topu şeffaf küre içerisine aldı Ve sizler için ilk şansın numaranın Çekilişini gerçekleştiriyor Şu Bakalım ilk şanslı numaramız ne olacak Makinemiz tarafından belenen ilk şans numara 80. 19. 23. 5. Kırk dört. Kırk bir. 66. Altmış dokuz. Dört. 48. Elli. Yetmiş altı. yedi, altmış yedi, yetmiş dört 52. Altmış bir. On sekiz. 45 63 3 ve son şansu numarayı bekliyoruz. Bakalım 10 numara çekilişinde son şansu numaramız ne olacak? 35 makinemiz tarafından bedelenen son şans numara oldu. Makinemiz sizler için 10 numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 3, 4, 5, 7, 18, 19, 23, 35, 41, 44, 45... 48 50 52 61 63 66 67 69 74 76 ve 80. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Ve on numara çekilişimizin sonuna geliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Kapanıştan önce sizleri bir bilgilendirmemiz de olacak. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali heyecanı başladı. 30 Ekim'e kadar Çılgın Sayısal Loto tüm çekilişlerde alt kategorilere garanti ekstra 5 milyon TL veriyor. Milyonerler Festivali'nde 5 artı bir bilenler ekstra 5 milyon TL kazanacak. 5 artı bir bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon liranın sahibi olacak. Sizler de Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın diyelim ve 30 Ekim'e kadar olan tüm çekilişlerde garanti ekstra 5 milyon TL fırsatını kaçırmayın. Evet bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.